Merhaba arkadaşlar, sitemizi tanıtmak istedim. Şuradan web'e basıp gidebiliyorsunuz. Size tam sitemizi göstereceğim. Şimdi burada videomuzu göster. Burada en yeni videomuzu gösteriyor. Tabii bu değişecek çünkü ben bu videoyu yükleyeceğim. Sitemize kayıt oluyorsunuz. Yani ben kayıt oldum. Burada iletişimden istediğinizi yazabilirsiniz. İsterseniz YouTube'dan da yazabilirsiniz. Burada anketlerimiz var. Gittikçe yeni anketler eklenecek. Oylarsanız seviniriz. Burada ekstra şeyler var. Yani o da size kalsın artık. Onları da anlatmayayım. Üye olunca görürsünüz sitemize. Sitemize girmeyi unutmayın. İstediğinizi yapabilirsiniz sitemizde. Burada diğer sosyal medyanın da linkleri var. Sitemizi biraz daha geliştireceğim. Ama önerileriniz doğrultusunda geliştireceğim için iletişime bir şeyler yazmayı unutmayın. E-mail istiyorum. Çünkü benim mailime geliyor yazdığınız şeyler ve bunun için gerekli. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın.